Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Ve şu an şurada uçak geçiyordu ama görüyor musunuz bilmiyorum. Bakayım bir kameradan. Yok, görmüyorsunuz, tamam. Bugün parka geldim babamla. Bugün burada eğleneceğiz. Şu an hangi parkın isminin nerede olduğunu bilmiyorum. Ne biçim soruydu o? Anlamadım. Neyse. Eğlence yapmaya geçelim. Ve şu an hiçbir şey göremiyorum güneşten. He, dur. Bu videonun ikinci bölümü gelebilir. Ve bye bye. Oh bismillah. Ah. Ay düşüyordum. Düşüyordum arkadaşlar. Hadi gel bir kaydırağa binek. Bu arada yalnızım. Babam orada oturacak. Ben de şu şeye girmeyeceğim. Şimdi şu parktan şimdi hangisine binsek? Şuraya binecektim ama bu park büyük değil. Birazdan büyük parka gideceğim. Size sürpriz yapacağım. Hadi kayalım. Şurada bir top var ama almayacağım. Babama söyleyeyim ben diğer parka gidiyorum diye, siz de burada bekleyin. 2 dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an babam arkamda benimle birlikte büyük parka geliyor. <sighs> Şimdi hemen şöyle koşarak gidelim. Ay bismillah, çamura düşüyordum. Evet. Büyük parka geldik. Babam orada arkada geliyor. Şimdi video 2 dakika olmuş daha. Şimdi parka bir uğrayalım. Evet. Şimdi önce merdivenden çıkalım. Merdivenden çıkıyoruz. Arkadaşlar bakın. Çok büyümüş, kafam çarpıyor. Ay, kafam çarptı. Şimdi hangisi büyük? Şu büyük. Şuna gidebiliriz. Bismillah. Ah! Abim çok hızlı kayıyor. Baba, ben şu jimnastik parkındayım. Evet arkadaşlar, şuradaki jimnastik parkına gidiyoruz. Orada da biraz eğlenelim. Vlog çekiyorum ya. Eğlenmek gerekiyor. Eğlenmek gerektiği için bu videoda 10 like gelirse çok sevinirim. Ve şurada bir sülalem var ama bekle. Şuna binelim hadi. Ay bismillah bacağıma.
Çalışmıştım yani. Burada çalışmış, şimdi zamanla kapanmış.
Şimdi öbür şeye binelim. Burası böyle değildi. Buraya bir şey yapmışlar. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi şuna gidiyoruz. Ve burada bir şey vardı ama onu düzeltmişler. Çok iyi. Bu park bayağı bir değişmiş. Bismillah, telefon çarptı. Bismillah, bismillah, düşüyorum. Şimdi şuradaki şeye hangisine binsek? Şuna binelim hadi, dur. Oturam. Döneceğim. Hadi dönelim. Ay bismillah, tutunamadım, bekle. Dürürürü. Ay olmadı. <clears throat> Şimdi dönelim azıcık. Aa bismillah. Bismillah. Burası böyle değildi. Burada birileri çekirdek çitliyor. Oradalarmış. Şimdi bu duvar nasıl bir duvar acaba? Bu duvara tırmanmak istiyorum ama tırmanmayacağım. Hadi şurada azıcık yatalım. Ah, güzel bir hayat ama bekle. Şuna binmek istiyorum tek başıma. Tek başıma. Tek başıma. Tek başıma. Oo ne güzel çizmişler lan binayı. Gizem Eray X Banay. Gizem Eray X Banay. Bakın Gizem Eray X Banay. Elsiz yapayım mı? Ne oluyor lan? Hadi elsiz yapıyorum. Elim. Diğer elimle de telefon tutuyorum. Güzelmiş. Ay bismillah düşüyordum. Dur bekle. Şimdi ne yaparsak? Ne yaparsak? Ne yaparsak? Ne yaparsak? Hadi tek ayakla. Hem de tek. Dırırı.
Aa bismillah, burası çok oldu. Dur bekle. Elsiz böyle. Elsiz. İki elimle telefonu tutuyorum şu an. Vallahi telefonu tutuyorum. Düşüyordum. Ha, doron don doron. Bir de buna binelim. Bu neymiş? Neymiş acaba? Güzel. Durun durun durun. Durun durun durun. Durun durun. Bu ne lan? Çok saçma bir şeymiş. Hadi neye binsek ki acaba? Acaba. Şuna binelim diyecektim ki. Şöyle binsek olur mu acaba? Ah, bismillah düştüm. Hadi şuna binelim. Video 7 dakika olmuş. Yuh. Abi bu ne lan? Bu da bacaklarını şöyle açmaya yarıyor. Hadi böyle duralım. Siz de şuradan manzara izleyin, görülüyorsa tabi. Büyük ihtimalle görünmeyecek ama. Aa, görülüyor lan. Ben de görüyorum. Dur bekle. Size bu manzarayı göstereceğim. İnatla göstereceğim. Şuraya çıkayım. Bismillah. Şuraya çıkayım. Aa bismillah bismillah. Burayı göstereceğim. Arkadaşlar bakın nereye çıktım. Uhu. Buradan nasıl ineceğim? Buradan ben inemem. Dur bir dakika. Şuraya tutunayım. Aa bismillah. Ben buradan nasıl ineceğim? Dur bir dakika. Ah. Ben buradan ineceğim arkadaşım. Şöyle. Abi düştüm. Abi. Düştüm. Fena düştüm. Fena düştüm. Dur bakayım. Aa havadayım. Havadayım. Yine düştüm. Aa, oh. Yine düştüm. Burada bir şeyle bir yere tırmanmak gerekiyor ama nereye tırmansam? 8 olmuş. Dakika 8. Şu ağaca tırmanabiliriz. Ama dikenliymiş. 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 <laughs> Dikenliymiş. <laughs> Ay çok zor. What the heck? Come on man. Size gizli bir yeri göstereceğim. Önce babama söylemem lazım. Baba, arkadaşlara gizli bir yeri göstereceğim ben.
Göster.
Uzakta ama.
He?
Şu şey hani bisikleti sürüyorlar ya.
He.
Şurada.
Tamam.
Orada.
Tamam.
Çıkmanın yolu var, ben oraya gidiyorum. Bay bay.
Bay bay.
Evet, şimdi gidiyoruz. Koşarak gitsek mi lan? Yok yok. Ben şimdi yürüyerek gideyim. Gidiyoruz şu an. Saat kaç? Saat şu an. Söyleyemeyeceğim işte. Anladınız siz onu. Abi şurada. Ben oraya nasıl gideceğim? Ki? Orayı kapatmışlar mı acaba? Bakalım arkadaşlar. Dur. Dur bakayım. Taşı atsak oraya giremeyiz. Çılgınlık yapacağım. Abi bismillah, böcek varmış burada. Git şuradan. Şimdi burada bakalım kapatmışlar mı şurayı. Şurada bir okul var. Hadi giriyoruz. Tabi dur bekle. Önce o yeri bulabileyim. Şurada saklanın. Ben o yeri bulayım. Hemen gireceğim. Ama bir şey zannettim şu an. Ama burası mı? Wow. Wow. Buraya girdik ama. Tamam, çıkıyorum. Koş. Run. Girdim baba. Girdim o gizli bölgeye. Evet arkadaşlar, şimdi biraz neye gitsek? Bilemedim. Küçük vardı olmaz. Abi siz burada durun. Geliyorum. Gel. Oha. O neydi? O neydi arkadaşlar?
Önden siz kayın hadi. Yuhuu! Ah düştü. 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 Kırılmadı. Oha. Neyse. Ezan okunuyor. Ha. Ha. Tamam. Hadi biraz şuradan yuvarlanalım. Odaklı mı lan bu? Odaklı şunu. Hah, odakladı. <laughs> Ne oluyor? Hadi. Kayıyoruz. Yavaş yavaş gidiyoruz. Gidiyoruz. Oha! Telefon düştü. Neredesin? Neredesin telefon? Buradaymış. Ah! Düştü. Ah, elim gitti. Elim gitti arkadaşlar. Hadi tekrar. Nereden kaymıştım ben? Buradan değil mi? Evet. Kayıyoruz. Odakla şunu. Odakla şuraya. Odaklıymış zaten. Benim kafasına uğraşıyorum. Abi. Gidiyorum. Yavaş yavaş. Gidiyorum.